Merhaba çocuklar. Ben Mozart. Ben bir müzisyenim. Tam adım Wolfgang Amadeus Mozart. yirmi yedi Ocak bin yedi yüz elli altı yılında Avusturya'da doğdum. Ben bir müzisyenim. Benim babam da bir müzisyendi. üç yaşımda babamdan müzik dersleri almaya başladım. Babamdan piyano ve keman dersleri aldım. beş yaşına geldiğimde ilk bestelerimi yapmaya başladım. on dört yaşıma geldiğimde müzisyen olan annem ve babamla onlarca şehir ve ülkede yüzlerce konser verdim. on yedi yaşına geldiğimde tüm Avrupa ve Almanya'nın tanıdığı büyük bir besteci olarak nam saldım. Hafızam o kadar iyiydi ki gittiğim ülkelerin dilini çok kısa sürede öğrenebiliyordum. Bu yeteneğim müzikte çok işime yaradı. Müzik hafızam ve yeteneğim o kadar iyiydi ki bir kez dinlediğim müziği hatasız bir şekilde hafızama kaydediyor ve bunları notaya dökebiliyordum. Yani yazabiliyordum. Türkleri ve Türk müziğinin motiflerini kendimce anlatmaya çalıştığım Rondo Alaturka isimli bir beste yaptım. Ama siz bu besteyi Türk Marşı olarak bilirsiniz. Hatta şu an ben konuşurken alttan dinlediğiniz müzik Türk Marşı'dır. Yaşamım boyunca altı yüzden fazla beste yaptım ve binlerce konser verdim. Yaptığım besteleri dinlemek ruhunuza ve bedeninize çok iyi gelecek sevgili gençler ve çocuklar. Bol bol bestelerimi dinleyin ve arkadaşlarınıza da dinletin. Bu arada bir enstrüman çalmayı bilmiyorsanız en kısa zamanda bir enstrüman öğrenmeye başlayın. Belki siz de benim gibi çağınızın en büyük bestecilerinden biri olursunuz. Ben besteci piyanist Mozart. Tanıştığıma memnun oldum çocuklar. Hoşça kalın.